Yüce Türk milleti, değerli basın mensupları. Bugün buraya Anayasa Mahkemesi'nin önüne 65 gündür devam eden bir hukuk rezaletini, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı korumakla görevli en yüksek yargıçlara şikayet etmeye geldik. Her ne kadar bu şikayetimizi yaklaşık bir ay önce resmi olarak yapmış olsak da bugün ülkenin yüz akı bir muhalefet lideri olan Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın rehin alınması sürecinin sonlandırılmasını ve bunun en hızlı biçimde yapılmasını talep etmek için geldik. Usulsüz bir biçimde Genel Başkanımızı gözaltına alan, yetkisi olmadığı halde Cumhurbaşkanı'na hakaretten hakkında işlem başlatan, buradan bir şey çıkmayacağını anlayınca dosyanın içeriğine yeni bir suç ekleyerek tutuklama yoluna giden hakim ve savcıları şikayet etmeye geldik. Genel Başkanımızın gözaltı süresince İstanbul Başsavcısına uyarak kendisinden istenen bir belgeyi 35 dakikada hazırlayarak imzasız bir biçimde savcılığa gönderen, bu belgede görev tanımını aşan zorlama yorumlar yaparak Genel Başkanımızın tutuklanmasına sebep olan ve daha sonra tutukluk sürecinde avukatlarımız tarafından istenen ve zaten Kayseri olayları sırasında hazırlanmış olan hazır bir tutanağı günlerdir yollamamak için her şeyi yapan Kayseri İl Emniyet Müdürü'nü şikayet etmeye geldik. Artık kendisini yasaların ve anayasamızın üzerinde gören kural tanımaz iktidarın hoyrat bir biçimde hukuku sopa gibi kullanmasını eleştirmek için geldik. Ülkeyi yöneten binlerce güvenlik elemanını ve bürokratı yetiştiren bir profesörün, Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun kurduğu laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni ve üniter yapısını korumak, anayasaya sahip çıkmak ve geleceği taşımak için gece gündüz çalışan bir siyasi liderin, bir evladın, bir babanın, bir kardeşin ve her şeyden önce bir vatanseverin hukuksuz tutukluluğunun bir an önce sonlandırılmasını talep etmek için geldik.
Bugün buraya bir siyasi parti liderinin, bir Türk vatandaşının hürriyetinin gasp edildiğini haykırmak için geldik. Bugün buraya özgürlük dilenmeye değil, zaten özgür olan Genel Başkanımızın rehin bedeninin Silivri'den bırakılmasını ve bu hukuksuzları yapanlardan en kısa zamanda hukuk nezdinde hesap sorulmasını sağlayabilmek için geldik. Her ne kadar genel başkanımızı tutuklamış olsalar da Zafer Partisi'ne gönül vermiş bizlerin davamızdan vazgeçmeyeceğimizi, bizi de tutuklasanız da ardından gelen kardeşlerimizin vatan davasını sürdüreceklerini, bizleri susturamayacaklarını haykırmak için geldik. Yüce Türk milletine ve kamuoyuna saygıyla arz ederiz.